Sabah beş sıfır sıfır. Dünya sessiz. Kimse mesaj atmıyor, trafik yok, dikkatini dağıtacak hiçbir şey ortada yok. O an sadece sen varsın ve yeni bir günün sınırsız ihtimali. Peki, bu saatte kalkmak gerçekten hayatını değiştirebilir mi? Eğer cevabı merak ediyorsan, bu video tam sana göre. Birinci zamanın efendisi olursun. Sabah beşte uyanmak sana günün en nadir bulunan nimetini verir, kontrol. Çoğu insan gün içinde zamanını kaybeder çünkü sabah başladığında telefon çalar, işler üst üste gelir, mesajlar, mailler, trafik, sorumluluklar derken kendi ihtiyaçlarına vakit ayıramazsın. Ama sen, sabah beşte kalkarsan, dünya daha uyanmamışken sen gününü planlamaya başlarsın. Sessizlik içinde hedeflerini netleştirirsin, günün önceliklerini belirlersin. Ve belki de en önemlisi, günün seni yönetmesine değil, senin günü yönetmene izin verirsin. İkinci, kişisel gelişime gerçekten vakit ayırırsın. Çoğu insan, kendime zaman ayıramıyorum der. Ama gerçek şu ki, vakit yaratılır. Sabah beş ile yedi arası senin altın saatlerin olabilir. Bu saatlerde bir kitap okuyabilirsin. Yeni bir dil çalışabilirsin. Online bir eğitim izleyebilirsin. Günlüğüne hedeflerini yazabilirsin. Bu küçük adımlar birikir, alışkanlık olur ve üç ay sonra seninle aynı anda uyanmayan biriyle aranda büyük bir fark oluşur. Çünkü sabahları sen kendine yatırım yapıyorsun. Zihnini ve ruhunu geliştiriyorsun. Bu da seni sadece bugünün değil, geleceğinde kazananı yapar. Üçüncü, zihinsel dayanıklılığın artar. Sabah beşte uyanmak her zaman kolay değildir. İlk başta direnç olur. Alarm çalar ve zihnin başlar, biraz daha uyu. Zaten çok yorgunsun. beş dakika daha. Ama sen o an kalktığında sadece yataktan kalkmış olmazsın. İraden güçlenir. Çünkü kendine verdiğin sözü tutmuş olursun. Ve bu, gün boyunca karşılaştığın diğer zorluklar karşısında da daha dirençli olmanı sağlar. Disiplin, özgüvenin temelidir. Sabah erken kalkmak, iradeni geliştirir ve seni güçlendirir. Zihninde şöyle bir ses oluşmaya başlar, ben bir şeye karar verdiğimde onu yaparım. Bu ses, seni hedeflerine yaklaştıran en güçlü içsel kaynaktır. Dördüncü, ruhsal huzuru yakalarsın. Sabah beşte dünya sessizdir. Bu sessizlik sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsaldır. Trafik yok, sosyal medya yok, koşuşturmaca yok. Sadece sen ve iç sesin varsın.
Kendinle gerçekten bağ kurabileceğin nadir anlardandır. Bu saatlerde meditasyon yapabilirsin. Nefes egzersizleriyle zihnini sakinleştirebilirsin. Şükür günlüğü tutarak hayata karşı daha olumlu bir bakış geliştirebilirsin. Birçok insanın gün boyu hissettiği stresin kaynağı, güne kaosla başlamasıdır. Sabah beşte uyanmak, o kaosu daha başlamadan önce nötralize etme şansı verir. Ruhun bu sessizlikte dinlenir. Güne pozitif başlarsın ve bu enerji, gün boyunca insanlara da yansır. Beşinci günü şekillendiren sen olursun. Sabah erken kalkan biri, günü reaktif değil, proaktif yaşar. Reaktif insanlar, başkalarının gündemlerine tepki verir. Sabah işe geç kalmamak için koştururlar, maillere boğulurlar, sürekli bir şeylere yetişmeye çalışırlar. Ama sen sabah beşte kalkarsan, günü planlayarak başlarsın. En önemli işlerini sabah sessizliğinde yaparsın. Bu fark seni daha üretken, daha hedef odaklı ve daha mutlu yapar. Çünkü hayatını artık sen tasarlıyorsun. Peki nasıl başlamalısın? Bir anda beşte kalkmak zor olabilir. Ama küçük adımlarla başlayabilirsin. Alarmını her gün on beş dakika erkene al ve akşamları telefon ekranına bakmayı bırak, mavi ışığı azalt. Yatmadan önce bir sabah planı yap, ne okuyacaksın? Ne yazacaksın? Ne düşüneceksin? Birkaç hafta içinde vücudun bu düzene alışacak. Ve bir gün, alarm kurmadan bile sabah beşte uyanıyor olacaksın. Sabah beş bir disiplin değil, bir özgürlüktür. Sabah beşte uyanmak, ilk bakışta bir fedakarlık gibi görünse de aslında sana daha fazla zaman, daha güçlü bir karakter ve daha net bir vizyon kazandırır. Daha fazla başarı, daha fazla huzur ve daha fazla özgüven. Tüm bunların kapısı sabah beşte açılır. Ve unutma, hayatını değiştiren şey, büyük kararlar değil, küçük ama istikrarlı alışkanlıklardır. Kanala abone ol, videoyu beğen ve lütfen yorum yapmayı unutmayın.